Merhaba. Şimdi ne oldu kardeşim? Bahçeye leylek girdi amına koyayım.
Gün geçmiyor ki ilginç bir şey yaşamayalım. <laughs> Daha önce bir leylek tecrübem yok. Çoğu hayvanla işim oldu ama leylekle daha önce bir yakınlaşmam olmamıştı. <laughs> O da olacak şimdi.
Evet. Cici kuş sen
Daha yavru tahmin ettiğim kadarıyla.
Ben 40 yaşında birisiyim Seren Hanım. Ben 15 yaşında bir çocuk değilim.
Civcivlerin bağırdığını gördüm. Bahçeye indim. Kedi falan saldırdı sandım. Göster civcivleri de.
Yavru olsa da bayağı büyük.
Gözleri mükemmelmiş. İlk defa bu kadar yakından görüyorum.
Gözleri var ya, elleri sımsıcak.
şunu aç.
Susadı galiba. Az önce ağzı açık duruyordu.
Yok, dümdüz bir gaga yapısı var.
Dümdüz içinde hep şeyler var.
İçi boşluklu.
Boş. Değişik bir yapısı var ha.
Ama uysal bir hayvanmış bence.
Sakin sakin.
O kadar kendini <clears throat> parçalamadı yani, hem de ısırma eğiliminde bulunmadı.
Biraz şey yapabiliyor ama. Şöyle bir kanatlarını açabilir misin aga?
Kanatları da kocamandı.
Aç bakayım. Hey maşallah be.
Bu kanatla nasıl uçamadın oğlum, buraya düştün?
<laughs> Şaka maka.
Ben ilgilendiğim kadar ilgilenmeye çalışacağım bunu. Videoda da gösteririz size. Bir su içirmeye çalışalım. Bir şeyler yedirebilirsek yedirelim arkadaşlar. Sonra gereken yerlere ulaştıralım bunu. Biz elimizden geleni yapalım, verelim yani. Kursağına falan bakıyorum, bomboş arkadaşlar. Kuşçuyum ben bu arada.
Hiçbir şey yememiş değil mi?
500 küsür tane güvercin var burada. Senelerdir de hayvanlarla iç içeyim. Öperim de bunu. Sıcaklamış ama susamış. Bir su falan içirmeye çalışalım.
Ona biz bir su falan içirelim.
Gagasından anlaşılıyor, açık duruyor.
Kursağı bomboş, aç yani. Su bile yok kursağında. Gözleri çok hoşuma gitti. <clears throat> Alsana gözlerini. Eşek gözü diyorlar ya, bu da eşek gözü.
Dişi mi bu acaba?
Biraz daha böyle şey yapsana.
Yavru.
Hayır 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 hayır.
Ana bacağı
Baba ağzını açıyor şey
Ha.
yaralanmış şuradan.
yapıyor bak.
<laughs>
Şşş, kendine gel. Kendine gel.
Akıllı çocuk, akıllı. Gayet akıllıymış bence.
Sakin ol evlat. Yaralanmak istemiyorum. Ne cici bir şeysin lan sen.
Sonra ağzını açışını falan, ağzının yırtığına baksana şuradan. Pitbull gibi maşallah. <laughs>
Yaralanmış gibi gözüküyor şurada. Bir yara gibi bir şey var ama.
Aa evet, bu bir yere sürtünmüş bir tık.
Evet bir tık sürtmüş bacağına falan.
Ama o kadar etkileyecek bir yara değil arkadaşlar. Hafiften derisi kalkmış. Kanatları sağlam gibi duruyor. Olmasa zaten buraya düşemez. Bence sıcağın etkisiyle buraya düştü. Ve yavru bir birey. Yani yeni şeye düşmüş. O ısırma ısırma ısırma.
<laughs> Yalnız çok fena
Zararsız bir hayvan. Isırmıyor yani şu an acıtacak kadar. İstese can yakabilir tabii ama bakın.
ısırmıyor mu?
Bu. Parmağıma da göster, hiçbir şey yok.
Akıllı hayvan. Burada bir durduralım aynen, bir su içirmeye falan çalışalım.
Geçelim su falan içirelim. O görüntüleri izlersiniz arkadaşlar.
İçer mi bilmiyorum, bizden korktuğu için içmeyebilir ya da yemeyebilir. Ona göre bir ortam ayarlayıp şey yapmaya çalışalım.
Ne kokuyor lan burası? Ölüm kokuyormuş, tamam. Faruk, Faruk gel. Gel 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 Faruk. Faruk. Ha. Biri ölmek istiyorum mu dedi lan? Ha? Azrail şu an müsait değil delikanlı. Ben yardımcı olayım istersen. Faruk bir şey diyeceğim. Tavuk mu çağırıyorsun lan sen? Ha? Faruk bak. Kendine dikkat et, bir garipsin bu aralar bak. Kurşun döktüreyim sana istersen. Aslında var ya, iki şarjör yeter mi delikanlı? Faruk bak, evde sıkıntılar var. Hayvanlara kötü davranıyormuşsun. Baskı kurmuşsun. Yalan. Şşş, kalk lan, ben yatacağım, kalk.
Ya Faruk.
Kalk.
Ya Faruk git, ben gördüm önce ya.
Senin gördüğün kadar benim bakmadıklarım var aslanım. Hadi çık bakalım.
Ya git git git.
Git git. Çık şuradan. Dön. Geri bas lan.
Manyak mıdır nedir?
Hadi dön geri. Tabut bağla, dön geri.
Arkadaşlar suyumuzu doldurduk.
Şöyle biraz su doldurduk.
Şimdi vereceğiz, içirmeyi deneyeceğiz ama hayvan çok ürküyor.
Bizden korkuyor. Böyle koyduğum zaman içer mi bilmiyorum. Çok susamış. Susamış diyorum, sıcaklamış.
Hayvan mahvolmuş sıcaktan var ya.
Bence içiyor şu an. Biz anlamıyoruz ama.
Aga bilmiyorum ya. Emin değilim çok da.
Kafasına falan biraz sürdüm, iyi geleceğini düşündüğüm için. Serinlesin çünkü habire ağzı açık. Biz buna büyük ihtimal bir şey de yediremeyiz. Su bile içmediğine göre.
Biz abi şey yapalım ya.
Evet, yetkilileri arayalım.
Yetkilileri falan arayalım.
Onu teslim ederken de gösteririz zaten.
Aynen, yetkilileri arayalım. Yetkililer gelsin, onlara verelim. En mantıklısı o olacak büyük ihtimalle.
Çünkü yabani bir hayvan, tepkileri farklı. Şu kanadında bir şişlik mi var onu anlayamadım.
Şöyle bir şey yapsana.
Kendi kanadının doğal şeyi mi? Hı.
Kanadını falan açtırabilir misin? İki kanadını birden.
Kanatlarında hiçbir şekilde problem yok arkadaşlar bu arada.
Hani onları baktık şu tarafta.
Bu hayvan yavru olduğu için sıcaktan dirençsiz düşmüş. Fazla da hırpalamak istemiyorum ama şöyle göstereyim size bir ufak.
Kafası çok ponçik lan bunun.
Biz arayalım yetkilileri abi, gelsinler.
Evet.
Onlar gereken işlemi yapar zaten.
Bu da içiyor.
Su içse hani böyle bir kendine gelse.
Onlar elinden geleni yapar. Daha rahat bir ortam tahsis ederler. Ona göre bir besleme vesaire yapılır artık.
Kayıt altına alınmaktadır. Aradığınız kişinin dahili numarasını biliyorsanız tuşlayın. Bilmiyorsanız operatöre bağlanmak için lütfen bekleyin.
Bekleyelim. Kayıtta mısın sen şu an?
Evet. <laughs>
Abi onlara da bakan hiçbir yer yok ya. Bir botanik park var. Onlara da götürsen.
Ha, götürmemiz gerekiyor yani.
Ya neresi mahalle?
Osman Gazi.
Abi imkanın varsa botanik parka giriyorsun aşağılarından şeye Soğanlı'ya girdiğinde botanik parkın önünden içeriye giriş var hemen sağ Mobesen'in altından girdiğinizde sağda veteriner işleri kapısı var.
Ha.
Orayı bırakabiliyorsanız olur.
Ha, diğer türlü.
Biz alırsak biz ne zaman alırız? Biz de saat 4 gibi 5 gibi alırız.
Ondan sonra da bir gün sonra getirebiliriz orayı.
Biz kendimiz bırakacağız abicim. Biz bırakacağız. Sen şey yapmana gerek yok. Teşekkürler bilgi için.
Tamam.
Kolay gelsin. Arkadaşlar duydunuz az çok kayıtta da geçti zaten. Biz kendimiz götüreceğiz garibanı.
Evet.
Garibanı biz kendimiz teslim edeceğiz.
Hayvanı biz kendimiz bir şekilde götürüp teslim etmeye çalışacağız bakalım.
Çıkış çıkış.
Evet arkadaşlar, Kadir Bey çocuğunu getirdi gezdirmeye. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, sanırım doğru yere getirdik şu an. Şöyle bir soracağız bakalım.
Şeyleri çekme de yine. Sıkıntı olmaz.
Çekmeyeceğim.
Selamünaleyküm. Abicim biz şeyi aradık ama buraya gönderdiler bizi.
Kanatlı hayvanları nereye teslim edebiliriz aslında?
Gel. Evet, musun abi? Abi bunu nereye vereceğiz?
Araçla mı geldiniz?
Evet abi, araçlar.
Araçla geldik.
Özel olarak getirdik.
Bu topraktan çıkıyorsun ya, aşağı doğru devam et hemen sağ tarafta göreceğiz demir kapı, oradan alınıyor kuşlar.
Tamam.
Demir
Oradan mı alacağım?
Aynen.
kapı. Tamam eyvallah abi, sağ olasın.
Tamamdır abicim, eyvallah.
Çocuğunu okula yazdıramadım. <laughs>
<laughs> Almadılar lan. Oğlum ayrımcılık yaptılar lan sana.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Neyse arkadaşlar, tarif edilen yere geçiyoruz.
Ayıp ettiler lan.
Orada da bir video alırız artık. Doğru yere mi geldik abi?
Yönlendirdiler galiba. Aynen leylek.
Evet.
Nereye götürelim? Yardımcı olalım hiç istersen uğraşma sen de.
Ya bunun içine sığmaz herhalde.
Onun içine sığamaz abi.
Sığmıyor abi, ben koca kafesle getirecektim normalde kendim, onun içinde bile durmadı.
Biz kafese koyacaktık da. Olmuyor. Son görüntülere. <laughs>
Evet, vedalaşalım seninle dostum. Güzel bir saat geçirdik beraber.
Kendine cici bakarsın artık.
Bayağı vaka varmış herhalde abi, leylek vakası.
Şeyde ölmüş ya bir sürü leylek tellere takılmış. Elektrik tellerine, trafolara falan vurmuşlar.
Leylek getirdiler de burada kafes de yok onu sığdıracak.
Eğer şeyse götürelim abi.
Bundan sonra çok bir videoluk bir şey yok arkadaşlar zaten.
Aynen buradan sonra tutanakları falan ayarlayacağız.
Biz görevimizi yerine getirdik.
Biz hani şeyleri ayarlayacağız, teslim edeceğiz, çıkacağız.
Gerekli görüntüleri de aldık sizler için. Görüşmek üzere diyelim.
Kendinize cici bakın.